Herkese merhaba gençler, ben Kerem. Bugün yine küre açılımıyla devam ediyoruz. Mahvolmuş etkinliği geldi arkadaşlar, biliyorsunuz. Mahvolmuş küresi geldi, yeni kostümler geldi. Onları da hemen göstereyim. Şöyle ışık muhafızı kostümleri geldi, mahvolmuş panteon falan geldi. Bunları açacağız. sekiz bin dokuz yüz R P'miz var. Yet- yetiyor sanırım, yetmesi lazım. Şu yirmi beşlikten bir tane alacağız. Hatta hemen alalım beklemeden. Bir tane de garanti çanta veriyormuş. İyi, güzel. Şöyle hemen ganimet kısmına gelelim. E, hesapladım, sekiz tane kostüm açmamız gerekiyor. Yani yirmi dört tane kostüm kristali lazım bize. Kostümlerin ne olduğu önemsiz. Kristal olması yeterli. Şu an aynı zamanda yayındayız. Bakın abone geldi. Twitch'te düzenli yayın yapıyoruz arkadaşlar. Neden yapıyorum biliyor musunuz? Çünkü korona oldum. E, bu videoyu bu akşam atacağım. Her gün yayın açacağım. Her gün video atacağım. Bu sefer gerçekten atacağım. Söz veriyorum. Çünkü evden çıkamıyorum. Yapacak başka bir şeyim yok. E, geçmiş olsun yorumlarınızı da bekliyorum yorumlarda. Her bir like bir geçmiş olsun dileğidir. Bu videoya da şöyle güzelinden bir altı bin yedi bin like bekliyorum. Teşekkür ederim. Çok bekletmeden başlayalım o zaman arkadaşlar. Şöyle LoL client'inin de sesini ecuk açalım. Ee, bugün yalnızım. Ee, kendi başıma açacağım. Hoş izleyicilerimiz var Twitch'te. Onlar da bize eşlik edecek. İlk küreden başlayalım arkadaşlar. Böyle güzel kostüm çıktığı zaman seviniyormuş gibi yapacağım. Ama aslında benim için hiçbir anlamı yok. Kum fırtınası Katarina çıktı. Bu kostümde bir ufak bir hikayem var. Sene iki bin on bir ya da on iki Level dergisi Türkiye sunucusu yeni açılmıştı. Level dergisi alıp bu kostümü alabiliyordunuz. Ben almıştım. Biraz oynamıştım. Sonra bu nasıl oyun amık deyip bırakmıştım. Neyse tamam, devam. Ee, ikinci kostüm açalım. Uzayın ritmi Nunu ve Vlamp. Güzel kostüm. Jackres çıktı. Aynen Burak sen çıktın. Katarina çıktı. Bu bende var mıymış? Bunların hepsi bende var zaten. Devam edelim. Fanatik Gragas. Şişko Gragas çıktı arkadaşlar. Gayet iyi. Benim için açar mısın Zega? Abi ona başlarsak şimdi chat'teki herkese şey yapmamız lazım yani. Basalım. Gözü pek Nidalee. Yani eh eh diyelim, eh olsun. Daha basıyorum. Minik şeytan Fizz. Çok hızlı açıyorum. Kara Valkyrie Diana. Abi götünü açsana. Olur, yok götümle açmayayım. Neremle açayım arkadaşlar? Bence bir <clears throat> burnumla açayım. Burnumla açarsam güzel bir şans gelir. Oy! İşe yaradı lan. Meka Krallıkları Jax. Gayet iyi, gayet iyi. on tane açsana. Hayır, on tane açarsam video çıkmaz. Güzel güzel, iyi iyi chat. O zaman burunla açtık. Şimdi bir de neyle açalım? Evet. Mouse benden pahalı. yüz liralık mouse anasını satayım. Logitech G üç yüz S. Ayağımla açıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Ayak baş parmağımla açıyorum. Hop. Dünyalar yıkan Nautilus. Tamam. Ayakta ayakta bir şey çıkmadı arkadaşlar. Niye böyle oldu? Bir tık üz-, üzdü bizi bir tık. Pantheon Prestige var, onu da say. Tamam, açacağız onların hepsini. Mert'cim hoş geldin, selamlar. Mert, bu senin için gelsin kardeşim. Kum belası Skarner. Mert, şu kadar değerin yok. Ok gibi. <laughs> Şaka yapıyorum kardeşim, hoş geldin. Oha, dokuz tane açtık bile. Keşke yanıma birini alsaydım, böyle olmuyordu. Dur babamı çağıracağım bir saniye hemen. Ben ama babam da gelmez ki şimdi yanıma, ben koronayım diye. İşte yalnızlık. Tek başınızın, tek başınız, tek başı.
Başınızdasınız bu dünyada arkadaşlar. Mememle mi açayım? Meme değil arkadaşlar, göğüs o. Kont Kassadin White çıktı. White'e selamlar. Yalnız Kerem dört yüz R P. Dilinle aç. Dilimle mi açayım? Ee, hop. Bıçakların hanımı Morgana. Morgana. Morgana mı Morgana mı? Oha, sekiz tane cevherimiz olmuş. Senin için açıyorum bebeğim de. Tamam, bu da, bu da kimin için gelsin? Bu da sevip de kavuşamayanlara gelsin. Ayın elemanı Sivir. Aa dur, size bir şey göstereceğim. Dur. Dur dur size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar hazır mısınız? Nasıl chat? Çok iyi değil mi hatun? Üf. Üf. Nasıl ama? Mükemmel değil mi? Düştünüz değil mi? Erkek bu, biliyorsunuz değil mi? Ne? Ne? <laughs> Gerçekten evet, Sneaky profesyonel oyuncu. Aynı zamanda böyle cosplay işleriyle uğraşıyor. Olur diyen var, fark etmez diyen var. <clears throat> Yalan bu arada. Değil oğlum, yaz Sneaky diye. Ama bak şu işte. Şu işte bak. Abi hazırda mı bekletiyordum fotoğrafı? Hayır ya. Tamam neyse, devam edelim. Hop. Şeker krizi Evelynn. Gayet iyi. Gayet iyi. Twitch chat'i için aç. Tamam o zaman Twitch versus YouTube. Bu Twitch chat'ine gelsin arkadaşlar. Forsan Rice. Hatıra kostüm. Kaç R P'ymiş? Bakalım hemen. Forsan Rice. Bulamadım. dokuz yüz yetmiş beş hatıra. Tamam, tekrar basıyorum. Bu da YouTube için gelsin. Şu an bizi izleyenlere gelsin. Yenilmez Varus. Bu kaç R P'ymiş? dokuz yüz yetmiş beş hatıra. Demek ikiniz işte iki tarafa da aynı değeri veriyorum. Üf. Çok güzel denk geldi ikisinin de aynı çıkması işte. İki tarafında bende yeri ayrıdır. İkisini de eşit seviyorum. Tamam devam edelim. Bir daha mı? Tamam hadi bir daha bir daha hadi. Bu tekrar Twitch'e gelsin. Buz Devi Malphite. Hmm, bin üç yüz R P. Güzel güzel. Tamam YouTube. Bu tekrar sizin için geliyor. Basıyorum. Hmm, yine aynı ama bak iki yani arkadaşlar görüyorsunuz işte. Yayınlara gelenlerin yeri ayrı, videoları izleyip like atanların yeri ayrı. Ben çocuklarım arasında, platformlar arasında ayrım yapmıyorum. Tamam. Bir daha mı? Böyle sonuna kadar böyle aynı oluyormuş. Tamam hadi bir daha. Son bak üçün, üçüncüde de aynı olursa. Tabii oğlum siz benim çocuklarımsınız. Siz benim kızlarımsınız. Kıyafet değiştiriyorum şu an. Telefonu sallıyorum. Şu ileri geri, neyse tamam, şimdi linç yiyeceğiz, tamam pardon linç yiyeceğiz. Tamam bas, basıyorum tekrar. Bu tekrardan Twitch'e gelsin. Hizmetçi Nideli işte, hizmetçim, şaka yapıyorum. Ve Cevher, onları satayım. Oy. Twitch yendi galiba arkadaşlar. Abi YouTube'a gelsin. Bir de YouTube yine aynısı oluyormuş. YouTube ölü
Sen kahin misin?
<laughs> Oğlum ya. Arkadaşlar artık yani yeter. Bence yeter. YouTube kazandı. O şey olmaz ya. bin üç yüzlük kostüm Ruh moment. Gerçekten Bruh moment yani. Tamam devam edelim. altı tane kalmış. Çok oyalandık. Mecha sıfır Sion ve bu ne oğlum? Arka arkaya üç tane cevher çıkma ihtimali ne? Merhaba arkadaşlar, videoyu editlerken üşenmedim ve hesaplamak istedim. Normal şartlarda sandıkların içinden cevher çıkma ihtimali yüzde üç nokta altı ama bu kürelerde e, bir buçuk kat şans ihtimali var. Yani bu da bizi üç virgül altı çarpı bir buçuk ile beş virgül dört şans yapıyor. beş virgül dört bölü yüz şansımız var normal şartlarda. beş virgül dört bölü yüz, işte yüzde beş nokta dört anlamına geliyor. Bunun arka arkaya üç kere olma olasılığı da sanırım böyle hesaplanıyor. Matematik göreli uzun yıllar oluyor. O yüzden yanlışım olabilir. Şöyle yaptığınız zaman üç kere beş virgül dördü, ee, şu alt kısım bir milyon oluyor arkadaşlar. Üst kısımda beş virgül dördü kendisiyle iki kere çarptığımız zaman e, yüz elli yedi virgül bilmem ne oluyor. yüz elli sekiz diyelim hadi sizin hatırınızda. Bunu da bir milyona böldüğümüz zaman e, sıfır virgül sıfır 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 birlik bir ihtimalimiz var. Bu da sanırım çok düşük bir ihtimal. Yanlışsam düzeltin. İyi seyirler. Dur şu pedalı kaldırayım artık. Bu ne oğlum? Arka arkaya üç tane cevher çıktı. üç. üç.
Üç numara, üç numara, üç.
Bir daha çıkarsa şurada takla atacağım arkadaşlar. Oh güzel. Takla, takla atmayı bilmiyorum çünkü. Jeton düşmanı Kiana çıktı. Güzel. Hop. H P A Nunu ve Willump. Bir daha basıyorum. Hextech Sion. Bir daha basıyorum. Oy oğlum bu iyi, kaç tane bin sekiz yüzlük çıktı? İyiymiş lan bu küreler. Galaksi katili Z. Sonsuz karanlık Mordekaiser. Üf. Ne diyorsun? Şu çantayı da açalım. Çantadan ne çıkıyor? üç tane kostüm çıkıyormuş. Eğer zırt pırt diyor. Bunu da açalım. Savaş Akademisi Katarina. Burak çıktı. Geleneksel Lee Sin. Noxuslu Poppy. E, güzel, tamam, okey, tamam. Şimdi birleştirme zamanı. Şöyle en aşağıdan başlayalım. Ya sırf görün diye yani. Yoksa burada ışık muhafız Diana. Çok ekstra bir şey kalmadı yani, bir esprisi yok. Işık muhafızı Riven. Riven mı Riven mı peki? Riven, Riven, Riven galiba. Işık muhafızı Vayne. Güzel, bu kostümü beğeniyorum. Riven, Riven. Tamam Riven, doğru söylemişiz. Hop bir daha basalım. Mahvolmuş Pantheon. Işık muhafızı Irelia. Astronot Corki.
Astronot Veigar son mu bu? Son galiba. Yükselmiş Pantheon Prestige serisi. Aynen. Şu çıkmıyor. Şu neden çıkmıyor? Dediğim gibi oldu. Bunu R P ile almamız lazım. Nereye bağış yapıyorlarmış? Impact Assets. Toplumsal etki fonuna aktarılıyormuş. Bunu da R P ile açalım arkadaşlar. Bu kadardı. Ben beğendim. üç tane cevher, sonracığıma bir, iki, üç tane bin sekiz yüzlük kostüm falan filan gayet iyi bir e, açılımdı. Bu küreleri ben sevdim. Siz de beğenmişsinizdir umarım. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. E, düzenli yayınlara da gelmeyi unutmayın. Her gün böyle öğlen saatlerinde yayın açmayı planlıyorum. Aynı zamanda her gün video gelecek. E, mecbur evdeyiz. Ee, seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Bir an kapanışı karıştı.